Merhabalar arkadaşlar, Hayalist Mühendis kanalına hoş geldiniz. Bu videoda çizgi özelliklerinden bahsedeceğiz. Layer Properties seçeneği var burada gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz. Şöyle bir ekran açılıyor arkadaşlar. Daha sonra şurada mavi, altında mavi işareti olan tıkladığımızda bize yeni bir çizgi oluşturmamızı sağlıyor. Ben mesela kalın çizgi oluşturmak istiyorum ilk başta. Kalın çizgi yazıyorum. Enter'a tıklıyorum. Daha sonra burada renk var. Gördüğünüz gibi renge tıklayıp hangi renk olmasını seçiyorum. Ben kırmızı olmasını istiyorum. Enter diyorum. Daha sonra çizgi tipi var. Ben çizgi tipimin düz sürekli olmasını istiyorum kalın çizgimin. Bunu ellemiyorum, o yüzden şu an düz sürekli çizgi. Ama çizgi kalınlığı var burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi. Line weight yazıyor. Buna tıklıyorum. Bunun da 0.40 mm olmasını istiyorum. Enter diyorum. Daha sonra yeni bir çizgi daha oluşturmak istiyorum. Bu da eksen çizgisi olsun diyorum. Enter diyorum. Çizgimizin rengini mavi olmasını istiyorum. Daha sonra çizgi tipimi değiştirmek istiyorum. Çizgi tipini değiştirmek için buraya tıkladıktan sonra Load'a geliyoruz. Ve burada bir sürü çizgi tipi var gördüğünüz gibi. Bunlardan Center 2'yi seçiyorum ben. OK diyorum. Daha sonra burada gelip tekrar tıklayıp OK dediğimde gördüğünüz gibi Center 2'yi seçti. Çizgi kalınlığımın ben 0.25 olmasını istiyorum. Sonra bir tane daha çizgi ekliyorum. Bunu da kısa çizgi diyorum. Daha sonra rengimi yine değiştiriyorum. Mor olsun bu da. Yine tipini değiştiriyorum, çizgi tipimin. Çizgi tipimin Hidden 2 olmasını istiyorum. Daha sonra gelip tekrar buradan seçiyorum. Kalınlığımın 0.25 kalmasını istiyorum. Arkadaşlar buraya gelip mesela ben A diye bir tane daha ekledim diyelim. Bunu silmek için şu üstüne gelip şu şekilde tıklayıp çarpı işareti olan bastığımızda silinir. Ve şu an tik işareti gördüğünüz şey oluyor. Mesela şu anda kullandığımız çizgi hangisi? Mesela ben bunu kullanmak istiyorsam gelip tike bastığımda gördüğünüz gibi sol tarafında bir tik oluşuyor. Hemen çıkalım şuradan göstereceğim. Çizgi tiplerini buradan seçebilirsiniz. Böyle daha kolay oluyor. Ve de şu ampul, şunları da şöyle göstereyim. Line'a tıklıyorum. İlk başta doğrusu kalın çizgiye çizelim. Gelip line'a tıklıyorum. Hemen orta modumu açıyorum. Şu şekilde bir dikdörtgen oluşturacağım. Arkadaşlar buraya gelip mesela ampul seçeneğini tıkladığımızda bu resmi bize göstermez. Mesela tıkladım. Gördüğünüz gibi gözükmüyor. Ama var aslında. Tekrar tıkladığımda geri geliyor. Şu şekilde. Kilit seçeneği de arkadaşlar biz bunu kilitledikten sonra üstünde hiçbir oynama yapamıyoruz bu çizdiğimiz kırmızı çizgiye, dikdörtgeni. Mesela silemiyoruz. Şu çizgiyi alıp şöyle getiremiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Mesela deneyelim, gördüğünüz gibi. Hiçbir şey olmuyor. Üstüne gelip şu şekilde tıklamaya çalıştığımızda da kilit işareti gösteriyor gördüğünüz gibi. Daha sonra kilidi açıyorum.
Şimdi çizimimize devam edelim. Line'a tıklıyorum. Ortasından ve iki orta noktasından bir eksen çizgisi çizelim. Şu şekilde çizdim. Ve de şu şekilde şuradan çizelim. Bu arada gelip şöyle tıklayıp da şu şekilde uzatabilirsiniz. Daha sonra diyelim ki şurada arka tarafta gözükmeyen bir şey var. Delik var mesela. Ön taraftan bakınca gözükmüyor. Bunu nasıl çizebiliriz? İki boyutta şuradaki kısa çizgilerle gösterebiliriz. Görünmeyen noktaları. Daha sonra arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Mesela ben çizdim ama böyle. Şunları tıklayalım. Kırmızıyla çizdim ama ben bunu yanlış çizdim diyelim. Değiştirmek istiyorum mesela. Mavi yapmak istiyorum. Bunları tıkladıktan sonra gelip burada maviye tıkladığınızda gördüğünüz gibi maviye geri döndü. Tabii ben geri çekeceğim. Daha sonra şu anda mesela kalınlıkları hepsi sanki aynıymış gözüküyor. Bunun nedeni line weight seçeneğine tıklamadığımızdan dolayı. Bakın tıklayınca gördüğünüz gibi hepsi kalınlaştı. Bunu da şöyle açıyoruz line weight seçeneğini arkadaşlar. Sizde burada olmayabilir. Şurada gördüğünüz 3 çizgi üst üste olanı tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi seçenekler var. Line weight seçeneğinin yanında tik olunca şu şekilde geliyor. Mesela ben tekrar çektiğimde bakın gitti. İsterseniz buradan açarsınız. Bu şekilde yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.